Bölüm bir. Et kokusu. Buz tutmuş ırmağın iki yakası, uçsuz bucaksız karanlık ve insana korku veren çam ağaçlarıyla kaplıydı. Beyaz kürk giymiş hissini veren ve gitgide solan gün ışığı altındaki ağaçlar kopkoyu, korkunç karartılar halinde birbirlerinin üzerine doğru atlıyorlarmış gibi görünüyordu. Toprakları cansız, kımıltısız, acı bile duyamayacak kadar ıssız ve soğuk olan bu yabani ülke üzerine ağır bir sessizlik ve hüzün çökmüştü. Bir tür acıyla çınlayan bir kahkaha gizliydi sanki. Bütün acılardan daha korkunç ve buz gibi soğuk bir heykelin gülümseyişi kadar trajik. Donuk ve neşesiz bir gülümseme. Edebiyatın acı alayı gibi bir şey. Acımasız ve uçsuz bucaksız bir sonsuzluk, varoluşumuzun boş çabaları ve yaşamın anlamsızlığı ile alay ediyor gibiydi. Bu kuzeydi. Kuzeyin o yüreği kadar buz tutmuş vahşetiydi. Kuzeyin ıssızlığına meydan okur gibi yine de bir yaşam vardı bu yabani topraklarda. Hem de öyle kolay kolay pes etmeyen sürekli bir yaşam. Çünkü kurda benzer bir köpek sürüsü donmuş ırmak yatağı boyunca güç bela ilerlemeye çalışıyordu. Hayvanların dikilmiş sık tüylü postları buz tutmuştu. Solukları ağızlarından çıkar çıkmaz yoğun bir buhar demeti oluyor, soluklarının havaya karışmasıyla birlikte incecik buz taneciklerine dönüşüp tüylerine yapışması bir oluyordu. Deriden kayışlarla bağlı oldukları bir kazığa koşulmuşlardı. Kızak gövdesi sağlam ağaç kabuklarından yapılmıştı. Karların üzerinde patensiz, ayakları olmaksızın kayıyordu. Kızağın ucu, önünde yayılan yoğun kar yığınlarını kenarlara doğru savurup dağıtacak biçimde yukarıya kalkık olarak yapılmıştı. Köpeklerin çektikleri kızakta ince, uzun bir tabut vardı. Ayrıca battaniyeler, bir balta, bir kahve takımı ve bir de tava bulunuyordu. Uzun tabutun kapladığı alan hayli büyüktü. Köpeklerin önünden bir adam ilerliyordu. Kızağın ardında ikinci bir adam daha vardı. Her ikisi de geniş kar ayakkabıları giymişlerdi. Gerçi kızaktaki tabutta başka bir adam daha vardı. Ancak onun çilesi çoktan sona ermiş, dünyadan elini eteğini çekmişti. Yabani kuzey ülkesinin soğuğu karşısında yenik düşmüştü artık. Bir daha kımıldayamayacak bir durumdaydı. Sıfırı tüketmiş halde kıpırdamaksızın kalıp gibi öylece yatıyordu.
Çünkü soğuk hareketi sevmezdi. Ona göre yaşam demek, hareket demektir. Çünkü yaşam harekettir. Halbuki soğuk, hareketin her türlüsünü sakatlamaya kararlıdır. Sular denize dökülmesin diye ırmakları dondurur. Ağaçların iliğine hatta kemiğine kadar işler. Öz suyunu dondurup kurutur. Fakat asıl insanoğluna düşmandır o. Çünkü insan, yaratıkların en harekete alışkın olanıdır. Durağanlığa karşı sürekli bir başkaldırma içindedir. İşte bu nedenledir ki, soğuğun özellikle yere sermeye can attığı bir yaratıktır. Bütün bu olumsuz şartlara rağmen canlı kalmayı başarabilmiş bu iki adam, biri kızağın önünde, diğeri ise arkasında yılmadan, umutsuzluğa kapılmadan yollarına devam etmekten geri durmuyorlardı. Kalın kürklere ve yumuşacık derilere sarılmışlardı. Kirpiklerini, yanaklarını ve dudaklarını donmuş soluklarıyla püskürttükleri buz zerrecikleri kaplamıştı. Öyle ki suratları suratlıktan çıkmış, yüz çizgileri iyiden iyiye belirsizleşmişti. Bu görünümleriyle korkunç maskeler takmış birer mezarcı, düşler evrenine ölülerini gömmeye giden ürküntü verici cadılara benziyorlardı. Ne yazık ki ikisi de insandı işte. Bu hiçlik, ıssızlık ve tehlike evreninden geçerek kendilerine uzayın boşlukları kadar uzak, yabancı ve ölü gibi görünen dünyaya kafa tutan ufacık birer serüvenciydiler. Hareketlerini engellememesi için soluklarını harcamadan ve hiç konuşmadan ilerliyorlardı. Çevrelerini saran ağır sessizlik, tıpkı denizin dibine inen bir dalgıcın üzerine basınç yapan su kütlesi gibi ruhlarını eziyordu. Bu sessizlik, uçsuz bucaksız sonsuzluğun ve kaçınılmaz zorunluluğun olanca ağırlığıyla üzerlerine yükleniyor, ruhlarını ta derinden kavrayarak benliklerine işliyor. Dünya nimetlerine olan aşırı tutkularını, gelip geçici coşkularını ve heveslerini ezerek son damlasına kadar posasını çıkarıyordu. Büyük ve yenilmez doğa güçlerinin parmağında oynattığı zavallı akılları ve yetersiz bilgileriyle onları ufacık birer güneş lekesine döndürüyordu. Birkaç saat derken iki saat geçti. Oldukça kısa süren günün son ışıkları silinmeye yüz tutarken uzaklarda hafif bir çığlık yükseldi. Bir anda havaya dağılıp yankılandıktan sonra yavaş yavaş eriyip söndü. Eğer bu acılı çığlıkta bir vahşet ve açlık havası bulunmasaydı, yitik bir ruhun iniltili yakarışları sanılabilirdi. Öndeki adam başını arkaya çevirdi, arkadaşıyla göz göze geldi.
Birbirlerine bu acıklı çığlığın nedenini anlamış gibi ince, uzun tabutun üzerinde kafa salladılar. Çok geçmemişti ki sessizliği bir bıçak gibi yırtan ikinci bir uluma daha işitildi. Adamlar bu seslerin biraz önce arkalarında bıraktıkları kar yığınlarından kopup geldiğini anlamışlardı. Derken aynı yönden bir üçüncü uluma daha yükseldi. İkincisine verilen bir yanıttı sanki bu ve onun azıcık solundan gelmişti. Öndeki adam, "Peşimizdeler Bill," dedi. Konuşurken sanki büyük bir güç harcamak zorunda kalıyor gibiydi. Sesi boğuk ve ürkekti. Arkadaşı karşılık verdi. "Et kıtlığı var. Günlerdir tek bir tavşan izi bile görmedim." Sonra ikisi de sustular. Kendilerini takip edenlerin ısrarlı ulumalarına dikkat kesilmişlerdi. Karanlık tamamen bastırdığında köpekleri ırmak boyundaki ağaç koruluğuna doğru havladılar. Onlar da kamplarını köpeklerinin havladıkları yere kurdular. Ateşin hemen kıyısındaki tabut hem oturma hem de yemeklerini yiyecekleri yer olarak işlerine yarıyordu. Ateşin arkasındaki kurda benzeyen köpekler kendi aralarında hırlaşıp dalaşıyor fakat bulundukları yerden karanlığa dalıp da gitmeye niyetli görünmüyorlardı. Bill, "Şunlara bak Henry, kampın oldukça yakınındalar. Nedense bunlar kampı bırakıp gitmeye çalışmıyor. Garip şey doğrusu," dedi. Henry içine bir buz parçası attığı ibriği ateşe sürerken başını salladı. Sonra işini bitirip tabutun üzerine oturdu ve yemek yemeye başlayıncaya dek hiç konuşmadı. Henry, "Postlarının yanımızda korunduğunu biliyorlar," dedi. "Elbette postun pahalı olduğunu ve onu nerede kurtarabileceklerini de biliyorlar. Kolay kolay kurtlara yem olmaz. Tersine onları yerler. Pek akıllıdırlar." Bill başını iki yana sallayarak, "Bilmem ki, umarım öyledirler," dedi. Arkadaşı başını kaldırıp şaşkınca baktı. "Bizim köpeklerin akıllarını beğenmediğini ilk kez işitiyorum senden." Bill ağzına attığı fasulyeleri ağır ağır çiğnerken sordu. "Hey Henry, köpeklere yem verirken nasıl gürültüyle işitip kakıştıklarını duymadın mı?" Henry onaylayarak, "Evet, her zamankinden fazla huysuzluk ettiler," dedi. "Kaç köpeğimiz var Henry?" "Altı." "Pekala." Bill sözlerinin önemini vurgulamak istercesine bir an sustu. Sonra ağır ağır konuşmasına devam etti. "Yahu, ben de altı köpeğimiz var diyordum. Altı balık çıkardım. Köpek başına birer balık verdim. Ama yine de biri açıkta kaldı." "Yanlış saymışsındır canım." Bill, "Yok daha neler. Altı köpeğimiz var diye tuttum. Altı tane balık çıkardım.
Fakat gel gör ki tek kulak balıksız kaldı işte. Sonra gidip bir tane de ona getirdim, dedi. İyi ama topu topu altı köpeğimiz var zaten. Nasıl olur? Anlamadım. Hepsi köpekti diyen yok ki sana. Balık verdiğim hayvanlar yedi taneydi. Henry yemeğini bıraktı, ateşin arkasında duran köpeklere bakarak saydı. Al işte, hepsi hepsi altı tane. Bill soğukkanlılıkla üsteleyerek, evet, az önce yedincisinin karların üzerine kaçıp gittiğini gördüm. Ben saydığımda yedi taneydiler. Henry acıyarak arkadaşına baktı. Şu yolculuk bir bitse, öyle bir sevineceğim ki. Ne demek istiyorsun yani? Bana kalırsa kızaktaki tabut sinirlerini bozdu. Hayal görmeye başladın. Hepsi bu. Bill, hani bunu da düşünmedim değil ha, dedi. Fakat köpeklerden birinin kaçtığını görünce gidip karların üzerine bir göz attım ve bazı ayak izleri buldum. Sonra döndüm, bir daha saydım. Altı taneydiler. İzler duruyor, istersen sen de bak. Henry sesini çıkarmadı. Yemeğini yemeye devam etti. Son lokmasının üzerine kahvesinden bir yudum daha aldıktan sonra ellerinin tersiyle ağzını sildi. Öyleyse diye söze başlayacak oldu. Fakat tam o sırada karanlığın içinden kopup gelen uzun ve acılı bir ulumayla lafı yarıda kaldı. Susup kulak kabarttı. Sonra eliyle ulumanın geldiği yönü göstererek sordu. Bunların biri miydi diyorsun yani? Bill onaylayarak kafasını salladı. Böyle olmasın da nasıl olsun? Köpeklerin nasıl huysuzluk ettiklerini, nasıl dalaşıp durduklarını sen de işittin. Ortalık birbiri ardına yükselen ulumalarla iyice tımarhaneye dönmüştü. Köpekler çevrelerini saran bu korkunç sesler karşısında dehşete kapıldılar. Sıkış tıkış olup büzüldükçe büzüldüler. Ateşin yanına öylesine sokulmuşlardı ki alevler postlarına değecek gibi oluyordu. Bill bir odun daha atarak ateşi harladıktan sonra piposunu yaktı. Henry, neyin var senin? Çok sıkkın görünüyorsun, dedi. Bak Henry. Bill sözlerini tamamlamadan önce dalgın dalgın piposundan bir iki nefes çekti. Sonra baş parmağıyla üzerinde oturdukları tabutu göstererek, düşünüyorum da şu adam bile bizden daha şanslı. Hem de bizim hiçbir zaman olamayacağımız kadar. Acaba biz öldüğümüz zaman cesetlerimizi ite kurda yem olmasın diye mezarlarımıza bir iki taş koyacak kimse çıkacak mı? Dedi. Orası öyle. Bizim onun gibi ne onca paramız var, ne de onca hısım akrabamız. Cenazemizi uzak bir ülkeye göndertmek kim, biz kim?
Benim asıl akıl sır erdiremediğim şey ne biliyor musun Henry? Şu herif. Bir eli yağda, bir eli balda yaşayan bir lord. Değil mi? Peki şimdi burada ne arıyor? Bu Allah'ın belası vahşi ülkeye hangi akla hizmet etmiş de gelmiş? Anlayan gelsin. Henry, al benden de o kadar. Kendi memleketinde kalsaydı gül gibi yaşayıp gider, rahat döşeğinde ölürdü, dedi. Bill tam ağzını açıp yanıt vereceği sırada durakladı ve kendilerini dört bir yandan bir duvar gibi çevreleyen karanlığı gösterdi. Yoğun karanlığın içinde hiçbir şey görünmüyordu. Yalnızca kor gibi parlayan bir çift göz fark ediliyordu. Henry başıyla arkadaşına bir ikinci derken bir üçüncü çift göz daha gösterdi. Kampın etrafı kor gibi yanıp sönen gözlerle çepeçevre sarılmıştı. Bu kor kor yanan ışık lekeleri bazen kıpırdıyor, bir görünüp bir siliniyor, sonra yeniden ışıldamaya başlıyordu. Köpeklerin huysuzluğu giderek artmaya başlamıştı. Ani bir korkuyla ateşe yaklaşıyor. Adamların ta burunlarının dibine sokuluyorlardı. Hele içlerinden biri paniğe kapılarak ateşe öyle fazla sokuldu ki ateşin içine düşüverdi. Düşer düşmez de acı ve korkuyla havladı. Aynı anda kavrulan tüylerinin kokusu da ortalığı kapladı. Yayılan kokuyla birlikte yanıp sönen kor gözlerin olduğu çemberde bir takım kıpırdamalar oldu. Hatta bir an için geriye çekildi. Ne var ki köpeklerin huzursuzluğu yatışır yatışmaz yine eski yerlerine döndüler. Aksi gibi cephanemiz de tam bitecek zamanı buldu. Bill piposunu söndürmüş, yemekten önce yere serdikleri ağaç dalları üzerine kürklü yatakları ve battaniyeleri yerleştiren arkadaşına yardım ediyordu. Henry arkadaşına hak verir gibi şöyle bir homurdandıktan sonra makosenlerinin bağcıklarını çözmeye koyuldu. Kaç kurşunumuz kaldı? Bill, üç dedi. Ah, şimdi üç yüz tane kurşunumuz olacaktı ki bu kahrolası hayvanların burunlarından fitil fitil getirecektim. Kor gibi parlayan gözlerin oluşturduğu çembere doğru yumruğunu öfkeyle salladı. Sonra makosenlerini çözüp ateşin hemen kıyısına yerleştirdi. Sonra kaldığı yerden devam etti. Hiç değilse şu soğuk bir kırılsaydı. İki haftadır sıfırın altında elli derece. Keşke hiç çıkmasaydık şu yolculuğa. Durumumuz hiç de iç açıcı değil doğrusu. İçim içimi yiyor. Yolculuğumuz sona erse de McGurry'e gidip sıcacık ateşin karşısında bir poker çevirsek ha? Henry yatağına girerken homurdanmakla yetindi. Tam uykuya dalmak üzereydi ki Bill yine seslendi. Bak ne diyeceğim Henry. Hani şu balık yiyen davetsiz konuk var ya, bizim köpekler ona niye saldırmadılar ha? Ne dersin? Hay Allah, gel de çık işin içinden. Ne yalan söyleyeyim, bu durum çok korkutuyor beni. Arkadaşı uyku sersemliğiyle homurdandı. Amma uzattın Bill. Pireyi deve yapmaya birebirsin yani. Eskiden hiç böyle değildin. Çeneni kapat da uyu artık. Şöyle bir güzel uyku çektin mi sabaha bir şeyin kalmaz. Mideni bozmuş olacaksın herhalde. Bütün sıkıntın ondandır. Aynı örtünün altında yan yana yatıp horul horul uyumaya başladılar. Ateş gitgide ufalıp sönerken kamp çevresindeki kor parçalarını andıran gözlerin oluşturduğu çember de her an biraz daha daralıyordu. Köpekler birbirlerine sokuluyor, yaklaşan parıltılara gözdağı vermek istercesine hırıldıyorlardı. Hırıltılar bir ara artınca Bill uyandı. Arkadaşını uyandırmamaya çalışarak yavaşça yerinden doğruldu. Ateşi birkaç parça odunla besledi. Alevler yeniden yükselince parıldayan gözler geriledi. Derken Bill'in gözü köpeklere ilişti. Birbirlerine iyice sokulup tortop olmuşlardı. Şaşkın şaşkın gözlerini ovuşturup bir daha baktı. Sonra yeniden battaniyesine gömülüp yattı. Şşt! Henry! Henry! Derin uykusundan uyandırılan Henry, yine ne var, ne oluyor, diye homurdandı. Hiçbir şey. Yalnız yine yedi oldular. Şimdi saydım. Henry uyku sersemliğiyle yarım yamalak bir şeyler homurdandı. Sonra yine horuldamaya başladı. Ertesi sabah önce Henry uyandı ve arkadaşını uyandırdı. Saat altı olmuştu ama ortalığın ışımasına daha üç saat vardı. Karanlıkta gidip gelmeye, yemeği hazırlamaya koyuldu. Bu arada Bill de örtüleri ve battaniyeleri katlayıp kızağa yerleştirdi. Bill ansızın arkadaşına dönüp şaşırmış bir şekilde sordu. Henry, kaç köpeğimiz var demiştin sen? Altı. Bill zafer kazanmışçasına atladı. Yanılıyorsun. Ne yani, yine mi yedi oldular diyorsun? Yo, beş. Neden dersen, biri toz olmuş.
Henry bir küfür savurdu. Kahvaltıyı hazırlamayı yarım bırakarak hışımla köpeklerin yanına gitti ve tek tek saymaya başladı. Haklısın Bill, şişko kayıplara karışmış. Ara ki bulasın. Öyle bir toz olmuş ki iz falan bırakmamış. İzi mi kalır zavallının? Diri diri yutmuşlardır onu. Kalıbımı basarım ki o Tanrı'nın belası yaratıklar hayvancağızı yutarken hala havlamaya devam etmiştir. Bill, o hayvan da aptalın tekiydi, dedi. Canım aptal da olsa bile bile ölümüne koşacak değil ya. Henry bunları söylerken sanki her birinin huyunu suyunu anlamak istemişçesine köpekleri tek tek süzüyordu. Sonra konuşmasına devam etti. Hiç kuşkum yok. Hiçbiri ölümüne susayacak kadar budala değildir. Bill de arkadaşıyla aynı görüşteydi. Orası öyle. Sopayla kovsan yine de uzaklaştıramazsın onları ateşin yanından. Fakat bana kalırsa bu şişko biraz aptalcaydı. Dondurucu kuzey ülkelerinden birine yapılan yolculuk sırasında ortadan yok olan bir köpeğin ardından söylenenlerin hepsi bu kadar. Daha nice köpeğin ya da insanın ölümünün ardından belki ancak bu kadar söz söylenirdi. Birinci bölüm olan Et Kokusu'nun sonuna geldik. İkinci bölüme geçerken destek olmak isterseniz abone olabilir, yorum ve beğeni gönderebilirsiniz. Yeni bölümde görüşmek üzere.